Bilmiyoruz lan artık bu tezgahları.
Cases where the owner says erased it from
Ben kamerayı açınca sustu. Sadece onu havlatmaya gelen motorun sesini yakalayabildik. Ne zor açılıyor bu kamera be. Dakikalar geçiyor. Hepsi gelecek karşımızda avlayacak. Hmm. Hey yukarıdaki polis. Neden tabancanla çıkıp müdahale etmiyorsun? Ben rahatsız değilim. Ben hayvanları çok seviyorum. Hayvan severim. Fakat belediye başkanı bu parka hayvan sokmayın dedi be. Büfede doğmamış bebelere zoonoz dayatmak için hayvan kedi sürüsü eksik değil. Benim işim değil. Benim işim e, e, Adil Öksüz'ü yakalamaktı fakat kaçtı. Yapacak bir şey yok yani, artık oraya uzanıyoruz. Devam et köpek. Sesimi duydun değil mi? İki tanecik mi? Deminki gibi durmadan ablasın. Beçop. Say saat tam sıfır avlama zamanı. Wicca gecesi başlıyor. <laughs> Nasıl yakalayamadım lan o müthiş havlamaları? Uf. Zaten açsaydım kesecekti yine. Çünkü haber verilecekti. Çünkü ben konuşuyorum. Evet, gece uyandırmanı bekleriz. Hayvanat Zeynep'in parkta havlama köpeği. Sadece sürüden biri, çiftlikten biri. Sen gitsen yenisi. Binlercesini yaşadık. Asıl hedef doğum hastanesindeki bebekler.